Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun diploması üzerinden konuşuyorlar. Şu an Türkiye'de denklik mağduru yüz on bin öğrenci var Elif Hanım. Denklik mağduru. Nedir denklik mağduru? YÖK demiş ki şu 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 üniversitelerin diplomalarını kabul ediyorum demiş. Çocuklar Makedonya'da, Romanya'da, Kıbrıs'ta okumuşlar. YÖK diyor ki hayır kabul etmiyorum diyor. Sınav yapacağım diyor. Suriyeli sınavda tek kelime Türkçe bilmeden yüzde geçip denkliğini alıyor. Ama Türk çocukları bir türlü sınavdan geçemiyor. Veya bu memlekette diploma araştırılacaksa ben o zaman sizin aracılığıyla İstanbul Cumhuriyet Başsavcısına suç duyurusunda bulunuyorum. Niye İstanbul Cumhuriyet Başsavcısına? Çünkü o artık Türkiye Cumhuriyeti Başsavcısı, her yere dava açabiliyor. Türk Hava Kurumu Üniversitesi var. Burada bir dönem Ünsal Ban diye bir adam rektör.
Evet.
Adamın rektörlüğü döneminde usulsüz yüzlerce diploma var. Teyitli, belgeli, yani okula hiç gitmeden lisans üstü diploma alan, aralarında bakanlık yapmış A K P'li siyasetçiler var. E hadi araştırsın, dava açsın. Net söylüyorum. Ünsal Ban'ın rektörlüğü döneminde Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nden hiç gitmeden, okulu görmeden diploma alan yüzlerce insan var.